Hepinize selam suflelerim. Ee, şu anda gördüğünüz üzere bir açık bir restorantlardayım. Yani restoran demeyeyim de açık bir e, yemek yerlerindeyim. Ee, bugün e, e, sizlerle birlikte, daha doğrusu <laughs> kendim, buradaki yemeklerin tadına bakaraktan e, puan vereceğim. İnşallah zehirlenmem. Bir dakika, evet. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, üzerimdeki elbise biliyorum birazcık kötü. Çünkü e, ben kendi elbisemi falan tasarlamıştım ama e, bilmiyorum kendiliğinden elbisem falan değişmiş. E, neyse şimdi bu tarafa doğru gidelim. Bir dakika. Evet, şu tarafa doğru gidelim. Evet, ilk öncelikle ben sushi yemek istiyorum. Çünkü tadını çok ama çok merak ediyorum. Ay ben ay ben bir tane tadına bakayım. Ay. Bu ne be? Ben gidiyorum. Allah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kız hiç sevmedim. Şimdi biz de tadına bakacağız. Ay inşallah zehirlenmem. Çünkü ben çok merak ediyordum ama neyse. Şimdi kamerayı nereye koysak? Şuraya koyalım. Ay. Şu anda üstümdeki elbise için birazcık çok üzgünüm. Kötü biraz elbise oldu. Neyse. Dökelim şöyle şunun üzerine şundan. Tamam. Şimdi yiyelim. üç, iki, bir. İşte arkadaşlar. Yani ne o kadar çok kötü değil de o kadar iyi değil yani. Normal bir şey ama yani. Şimdi bunların tadına bakacağız. Hmm, bunun tadını hiç beğenmedim arkadaşlar. Bunun tadına bakalım. Hadi gelmiyor ama. Heh. İşte bu da onun kadar bir şey. Şimdi bu su sularını içeceğim. Ne suyu bilmiyorum bu. Doldurmadınız mı? Tamam, doldurduk. Şimdi içelim bir. Bundan da iç. Tamam. İşte bunu, evet, puanımı veriyorum. on üzerinden yedi veriyorum. Aslında altı verecektim. Yemeğe altı veriyorum. Buna da bir puan veriyorum içeceğini. İşte içeceği de böyle. Ee, sen nasıl yiyorsun bilmiyorum onları. Çok güzel, çok güzel yavrum. Evet neyse. Şimdi buradan yiyeceğiz. Hmm. Ben bir tane acılı ve acısız alacağım. Bu arada ödemeleri sonunda vereceğiz. Evet. Bir tane acılı, bir tane de ay. Bir tane de acısız. Ay acılıyı yemeye arkadaşlar çok ama çok korkuyorum. üç, iki, bir. Uf, çok acı. Bana içecek bir şeyler verin. Allah. Uy, oh, sonunda biraz içecek bir şeyler neyse. Arkadaşlar çok acı. Oy. Neyse şimdi acısızın tadına bakacağız.
Hmm, bu iyi yani normal. E, bu da bilmiyorum ne yemeği olduğunu bilmiyorum ama normal iyi bir yemek. Buna da on üzerinden sekiz veriyorum çünkü acılığı olduğu için yani asla ama asla şey e, sekiz vermezdim acısız olduğuna. Neyse. Şimdi bir tane burgerle e, patates alacağım. E, bir tane verin. Ay, sizi istemedim. Evet, alamıyoruz. Ben bunu istedim ama tepsiyle alacağız. Evet. Şimdi bir tane içecek alacağım. İçecek olarak bu bundan alacağım. Şu renk. Yani kola galiba. Bu neyse bilmiyorum ne o. Şimdi tadına bakacağım. Ben çok seviyorum bunu. Bence tadı çok güzel olacak. Güzel. Bu da güzel. Çok yani güzeldi arkadaşlar. Buna ben içeceğine de bakacağız. on üzerinden on veriyorum. Hakikaten çok güzel ve başarılı bir yer burası da. Ama elimden düşmüyor bu tepsi. Arkadaşlar elimden çıkaramıyorum ki. Neyse tepsiyle devam edeceğiz. <laughs> Evet, bir dakika deneyeyim yine. Olmuyor. Hayır, çıkmıyor. Aa, çıktı. Heh, tamam. Bunu bir daha elime almayacağım. Şimdi pizza yerine geldik. Ve şuradan bir tane bundan ve bundan alacağız. Burada oturup mu yiyeceğiz? Neyse burada oturalım. Evet, tadına bakıyoruz. İlk önce peynirin tadına bakalım. Ben çok sevmem peynirli ama işte. Bunun tadına bakalım. Bu neli ki ya? Bunu tam, tam anlamadım. Hmm, bu güzel. Buna on üzerinden dokuz veriyorum. Peynirli olan olduğu için. Şimdi zaten burada oturmuşken bir bundan alacağım. Galiba arkadaşlar bununla bu aynı şey. Çünkü burada... Ay, özür dilerim hanımefendi. Aa, bunu neden böyle yaptınız? Tamam, bakın buna bu aynı şey galiba ama neyse ikisini de alalım. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Buna da on üzerinden on veriyorum hakikaten. Çok çok güzel bir yemek, başarılı. Evet, en sevdiğim kısım tatlı kısmı. Sıraya geç be. Ya tamam ya. Üf. Ay ben bir tane bundan alayım. Hmm, ben de bir tane bundan alsam bundan alayım. Öf. Sırada beklemeye arkadaşlar nefret ediyorum yani. Bir tane şeker alacağım. Evet, sonunda sıra bize geldi ve ay alacağım. Alacağım şeyler donut. Bu. Hadi bir tane kamerayı yere koyacağım. E, donut bu. E, başka ne alsam bir tane şeker alacağım. Bunlardan alacağım. Bunları çok çok seviyorum. E, Hmm, bir tane bunu yiyeyim. Hmm, çok güzel. Arkadaşlar şekerlerin bence hepsi çok güzel oluyor. Çok güzel, çok iyi, çok başarılı bir şeydi. Şimdi başka ne yesek? Başka bir tane de jelibon alacağım. Ama bu jelibomu saklayacağım şöyle. Sen tut bu jelibomu. Sonra bana vereceksin. Evet. Şimdi ay. Buna da on üzerinden on veriyorum. Çünkü tatlara bayıldığım için çok güzel tatlıydı. Evet. Bu kısma geldik. Şimdi bir tane bana peynirli, peynirli. Bu zaten bundan yiyeceğim. Alın alın. Tamam, evet. <sighs> Biraz korkuyorum bundan çünkü tadı garip olabilir. İşte çok sevmedim arkadaşlar ya. Çok kötü birazcık. Bunun tadına bakalım. <gasps> Bu nasıl bir tat ya? Çok kötü. Arkadaşlar galiba <laughs> zehirlendim. Çok kötü bir tadı var bunun. Ay, ben bundan bir daha yemem ha. Ay, bunu benim gözümün önünden çıkardım. Noodle. Evet, ben noodle'a bayılırım ama üzerinde şu şeylerden olunca hiç sevmedim yani. Sosuyla da hiç yemedim. <laughs> Neyse. Ee, neyi denemedik? Ben bundan bir daha yiyeceğim. Neydi o? Hani heh, bundan. Çünkü buna bayıldım tadına resmen. Bu neyle oluyor? Et galiba, limon ve bilmiyorum. <laughs> Biraz şeyliği var, turşuluğu var. Çünkü zaten e, ben noodle yedim mi? Evet. E noodle ne ya? <laughs> Don't, evet. E, yani bu kadardı. Burada şeker gösteriyor ama buradaki hepsi donut falan. Bir de bunun tadına bakacağım arkadaşlar ben. Videoyu uzatıyorum. Şu an bakın. Bunun tadı benim çok da damağımın tadı değil ama iyi bir tat yani. O kadar da iyi olmasa neyse, böyle iyi bir tadı var. Bu arada üzerimdeki elbise için çok üzgünüm. Ben kendim çok güzel bir elbise tas tasarladım değil yani. E, koymuştum ama birden kendi hakikaten kendi kendiliğinden elbisem değişildi. Böyle oldu. Bunun sebebini hiç bilmiyorum. Buradan bir tane bunu alacağım. Bunu yemediğim için. Yemediğim şeyleri böyle paket yapacağım. E, çünkü e, bu ada, bu ada değil yani. Ada istedi benden e, böyle tatlılarım, tatlılardan getirmemi. Yani böyle paket yapıyorum. Böyleydi. Bir tane de içecek içelim. Ben şu anda çok şey <laughs> yiyorum galiba, evet. İçelim bir tane. Buna da puan vereceğim. Buna beş üzerinden veriyorum. beş üzerinden dört veriyorum çünkü biraz garip. Garip değil yani. Normalde de bir puanı öylesine kesti. <laughs> Evet. Şimdi böyle bunu alalım. Bunu da sen zaten verirsin. <laughs> Evime kadar gelirsin sen. Evet, bu kadardı galiba.
Yani aa, arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Ee, bunu alıyorsunuz. Galiba çoğu insan biliyor bunu ama neyse, bunu kafasına tam, damlatalım. Evet, gördüğünüz gibi turuncu oldu saçı. Bunu bence çoğu insan biliyordu çünkü yani <gasps> ay sonunda sandım saçım boyandı ya. Öf, neyse. Ee, şöyle kendim bir tane çekeyim. Ay. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, videomu beğenmişsinizdir. Ee, yani <laughs> bence. Ee, sizleri çok ama çok seviyorum. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.